Sanki babasının uşağıyız domuzun. Git şunu al, git bunu al. Tövbe tövbe.
Cafer!
Buyurun.
Dur bir dakika dur. Margarin söylemeyi unutmuşum.
Hay senin margarinine. Ee, tamam efendim tamam. Margarin de alırız.
Tontoş söyle kızım babana. İki şişe de süt aldırsın. Yarın her yer kapalı olur.
Babasıymış. Sor bakalım annene musibet. Ben senin nereden baban oluyormuşum?
Tontoş sana söylüyorum. Duydun mu?
Duyduk efendim duyduk.
Hadi yürü. Dikilme orada kazık gibi. On saat seni mi bekleyeceğiz?
Gidiyoruz efendim. Allah Allah. Ne dikilmesi? Hadi.
Cafer Efendi!
Hay Cafer Efendi siz kalın inşallah. Buyurun.
Cafer Efendi iyi ki gördüm seni. Markete mi gidiyorsun?
Markete efendim.
Ha, bana bir kilo pirinç ile bir kilo şeker alır mısın? Yarın sütlaç yapacağım da.
Pirinç de şeker. Tamam efendim.
Ha, Cafer Efendi az kalsın unutuyordum. Bir kilo da böreklik un.
Bir kilo da un. Tamam.
Hı hı.
Ya tuz, un, pirinç, şeker. Alt tarafı on saat evde kalacaksınız be. Kitapsızlar. Sanki savaş çıktı.
Cafer!
Of, patla. Buyurun.
Markete mi?
Ha markete. Sana ne lazım? Bir çuval patates mi?
Ne yapayım ben patatesi? on iki şişe bira al.
Çüş. on iki şişe diyor baykuş.
Söylenme söylenme. Gelirsem oraya fena yaparım. on iki dedim. Anladın mı? Yarın mazot satışı yasak.
İnsaf be. Nasıl taşıyacağız o kadar şişeyi?
Vodka al o zaman. Büyük olsun. Kola da al, tamam mı? Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı tamam. Tünemiş oraya konuşuyor. Ombudsman bozuntusu. Baykuşman.
Salam ne kadar geldi?
elli gram Dursun abi.
O nasıl elli gram iblis? Batıracak mısınız beni? Güzel tart şunu.
üç beş gram fazlası var baba. Ucundan mı koparacağız dilimi? Daha ne artık? Oo.
Cevap vermeyin aslanım babanıza. Gene heyleri tutarsa hepimizi duman eder vallahi.
Söylenme orada vır vır iblis. İşine bak, kırarım boynuzunu.
Ne dedi Halil Bey şimdi? Adam fena bir şey söylemedi baba.
Sorduk mu sana iblis?
Eyvallah, artık ağzımızı da açamayacağız.
Homurdanma öyle müşterinin önünde. Kırarım boynuzunu. Hadi sil şu tezgahı.
Hayrola Halil amca gene burnundan soluyor.
Başımız belada be abi. Uzun hikaye, boş ver.
Sen öyle her şeye burnunu sokma çöpçü efendi. Temizliğine bak sen.
Vay, biz de yedik fırçayı.
Buyur abi, idare et, yaşlandı yaşlandı.
Ayıp ettin. Ne tuttu?
Bir iki yüz. Sen bir ver yeter.
Vay be, bir sandviç bir milyon.
Sen kimin parasından iki yüz bin lira hibe ediyorsun iblis? Bir iki yüz. Bir kuruş indirim yok. İşine gelirse.
Olur. Canın sağ olsun Halil amca, buyur. Kuruşu kuruşuna.
Hadi. Eyvallah.
Bereket versin.
Güle güle Dursun abi.
Hop önüne bak aslanım.
Görmedim Cafer abi, kusura bakma.
Ha, olmasın bir daha bak.
Olmaz. Hadi iyi akşamlar.
Sana da. Oradan iki tane süt ver Asım. Sen de üç paket margarin çıkar bakayım bodur. Üç pakette makarna, bir kilo şeker. Sallanmayın çabuk.
Höt! Ne bu afra tafra iblis? Saygılı ol müesseseye, kırarım boynuzunu.
Ne saygısızlığı yaptık babacığım.
Aman karşılık verme enişte, asabı bozuk.
Benim de asabımı bozdular bugün babacığım. Elli kere markete yolluyorlar insanı. Yarın ekmek çıkacak dedim, dinletemedim. Belki yüz tane ekmek taşıdım bugün.
Taşıyacaksın iblis. İşin bu senin.
Tamam işimiz de babacığım. Altı üstü bir sayım. Sanki seferberlik halindeyiz. Yok unu, yok şekeri, yok pirinci.
Ne isterlerse alacaksın iblis. Biz iş yapmayacak mıyız? Herkesin gözü bizim kazancımızda zaten. Satıp kurtulacağım bu dükkanı.
Kazan babacığım. Allah daha çok versin. Gözümüz yok. Ama biz de yoruluyoruz böyle git gel.
Git gel iblis, ne var? Alıyorsun ya tıkır tıkır bahşişini.
İyi be aman. Çok öttün. Sat o zaman dükkanı. Sen de kurtul, biz de kurtulalım.
Duydum ne dediğini iblis. Namerdim satmazsam.
Anam. Ben öyle bir şey söylemedim babacığım.
Bak nasıl satacağım hem de. Satıp çatır çatır yiyeceğim hepsini.
Söyleme öyle şeyler Halil Bey. Yüreğime inecek vallahi.
İnsin bodur. Hadi sallanmayın siz de. Bakın içinize, kırarım boynuzunuzu.
Ne oluyor evladım? Sabredemedin mi yemeğe kadar?
Bekleyemem baba, hemen çıkacağım. E, bugün iki saat fazla çalışmam lazım.
O niye evladım?
E, yarın gece biraz dinleneceğim baba.
Zor dinlenirsin zor. Yarın gece de ödevlere bakarsın. Bizim gibiler ancak mezarda dinlenir. Bak iki günde gene çöktü suratın.
Ben, ben bakarım. Ah, hoş geldin Aysel'cim.
İyi akşamlar.
Ben de çıkıyordum.
İyi akşamlar kızım.
İyi akşamlar.
Sen de yine ipliğe döndün. Hafta içi okul, bütün gün aerobik dersi, sonra alışveriş, turşun çıkmıştır.
Sorma baba. Yarın da sayımda görevliyim.
Bir hasta daha olsa yığılıverecektim şuraya yorgunluktan Gül.
Bizim hastalar da durup durup aynı gün geliyorlar Türkan abla.
Ya.
Hah, burada mısınız efendim?
Hayrola Sabri Bey, bir şey mi oldu?
Sormayın efendim. Görünmez kaza. Bakın yüzümü ne hale getirdi musibet hayvan.
Tırmaladı mı?
Tontoş mu yaptı bunu? Sahiden de çok kötü tırmalamış. Temizlememiz lazım yarayı. Buyurun oturun şöyle Sabri Bey.
Acıtmaz değil mi efendim?
Acıtmaz acıtmaz, merak etmeyin. Aşıları tamam mı bari?
Aşıları mı efendim? Kimin?
E tabii ki kedinizin Sabri Bey, kimin olacak?
Aha! Bilmiyorum efendim, sorarım. Yani bakarım sağlık karnesine.
Bakın da bir ona göre başka önlemler de alalım.
Aa, yandım, yandım. Aa!
Bitti Sabri Bey, bitti. Geçmiş olsun.
Bant yapıştırmayacak mısınız?
Gerek yok, hava alırsa daha çabuk iyileşir.
Elinize sağlık efendim. Ee, dostlara böyle şeyler sorulmaz ama borcumuz.
Aşk olsun Sabri Bey, ne borcu?
Sağ olun efendim, yine mahcup ettiniz bizi. İyi akşamlar.
İyi akşamlar, geçmiş olsun.
Sağ olun, sağ olun.
Geçmiş olsun.
Hayret doğrusu, o munis hayvan nasıl yapmış böyle bir şeyi?
İnandın mı sen de Türkan abla? Tontoş kedi değil ki melek. Onun işi değil bu.
Farkındayım Gül, bu daha büyük tırnaklı birinin işi.
İyice azıttılar vallahi artık. Karı koca durmadan yiyorlar birbirlerini. Hem ne ayıp şey, İnsan evinde bir oksijen bulundurmaz mı?
Değil mi Gül? Üstelik öyle savaş meydanı gibi bir evde.
<laughs>
Buyurun. Sus. Aptal aptal konuşma. Çarparım ha.
Bırak şunu Allah aşkına Cafer. Yarın muayenehaneyi bir güzel silip süpürürseniz sevinirim.
Tamam Türkan abla.
Yaparız efendim, merak etmeyin. Silip süpürürüz gıcır gıcır. Buyurun.